Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle şöyle çok şık e, bir e, model tarif edeceğim arkadaşlar. Modelimizin ismi Yıldız Yağmuru. İster e, kadın örgülerinde ister erkek örgülerinde kullanabilirsiniz. Çok şık ve e, çok basit bir model. Böyle modelimizin arasında e, ters sütunlarımız var arkadaşlar. Ben modeli e, şöyle üç örnek üzerinden çalıştım. Ve burada bir, iki, üç, dört tane model üst üste yaptım. iki model birbirinin üstüne geldiği zaman daha şık duran bir model. Modelimin arka yüzü bu şekilde. Modelim ön yüzden ilerleyen bir model. E, bu modeli size e, Angora, simli Angora'dan e, çıkarttım arkadaşlar. Görünüşü bu şekilde. Şimdi normal kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara şişle bir tek model üzerinden anlatımımı sağlayacağım. Modelim on yedi ilmek ve katlarından oluşuyor. Şu aradaki ters sütunumuz için artı iki, birer de kenar ilmeği olmak üzere artı iki, on yedi artı iki artı iki olarak modelimizi kurabiliriz. Şu şekilde ben yirmi bir ilmek başladım. Modelim ön yüzden kurulacak bir model. Altına istediğiniz tarzda lastikle başlayabilirsiniz. Şimdi modelimi birlikte kuralım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Modelimin başında ve sonunda iki tane tersim var. Bu şekilde bu iki tersler arasına modelimizi kuracağız. Şimdi altı tane düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Şu ikinci sıradaki ilmeğimle ilk sıradaki ilmeğimin yerini şu şekilde değiştiriyorum. Ve buradan üç ilmeği toplayarak yıldız yapıyorum. bir, üç ilmekten üç tane ilmek çıkartıyorum. Bir ördüm, bir doladım, tekrar ördüm. Yani üç ilmekten üç ilmek çıkartarak yıldız modelimi oluşturuyorum. altı tane düz. Evet, modelim burada bitiyor. Sonunda iki tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Modelimiz ön yüzden ilerleyen bir model arkadaşlar. Arka yüzümüzde ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Ee, ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Düzleri düz, tersleri ters olarak bu şekilde ilerleyeceğiz.
Arka yüzü şimdi göstereyim. Bir daha arka yüz için e, göstermeyeceğim arkadaşlar. E, ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz olarak örüp arka yüzümüzde de bu şekilde ilmeklerimizi tamamlıyoruz. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane ters örüyorum. Dört tane düz. Dört tane düzümü ördüm. Şimdi burada gördüğümüz gibi yıldız e, modelimizin e, üç ilmekten yıldız oluşturuyorduk. Yıldız e, modelimizin ilk ilmeği son ilmeğe denk gelecek. Bu şekilde modelimiz birbiriyle bağlantı kurarak devam edecek. Şimdi sağ açılan bir yıldız oluşturmak için şöyle ilmeklerimi genişletiyorum ve şu şekilde önden giriyorum. Bir tane aldım. Bir doladım. Tekrar aynı yerden sağ yatan bir yıldız oluşturuyorum. Arada bir tane düz. Şu yıldız ilmeklerimizin ilk ve sonuncu ilmeğinden e, yıldızlarımız devam edecek. Burada da sola yatan bir yıldızım olacak. İlmeklerinizin yönüne göre bu e, değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Ben bu sola yatanda bir e, değişiklik yapmıyorum. İlmeklerim düz olduğu için. Yıldızımın biri sağa yatacak, biri sola yatacak. Bu şekilde sağa sola doğru yıldızlarımız açılacak. dört tane düz, iki ters ve kenar ilmeği. Arka sırada düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, modelimin ön yüzündeyim. Şöyle yavaş yavaş modelim oluşmaya başladı. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki tane ters örüyorum. Şimdi burada dört tane düz örmüştüm. İlmeklerim ikişer ikişer azalıyor. Şimdi iki tane düz örüyorum. Şu sondaki yıldız e, modelimin ilk ilmeğiyle şu şekilde birbirine bağlantı kurarak bir üst sıraya çıkıyoruz. Buradan üç ilmekten üç tane ilmek çıkartıp sağ yatan bir yıldız oluşturuyoruz. Bir ördüm, bir doladım, tekrar bir ördüm. Yıldızımızın içinden üç ilmeğimizin içinden üç tane ilmek çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş tane düz örüyorum. İki yıldızımızın arasında. Tekrar şurada gördüğünüz gibi son yaprak yıldızımla ilk yaprak yıldızım bağlantılı oluyor.
üç ilmekten tekrar şu şekilde üç ilmek çıkartıyorum. iki tane düz, iki tane ters ve kenar ilmeğim. Arka sırada düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Modelimin tekrar ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki tane ters örüyorum. Şimdi burada arkadaşlar hiç e, örmeden direkt yıldızımızı oluşturacağız. Şöyle ilmeğimi gevşetiyorum. Ön taraftan ördüm, doladım. Tekrar ördüm. üç ilmekten üç ilmek çıkartarak yıldız modelimi oluşturuyorum. Arada bir tane düz örüyorum. Şimdi buraya e, sağa yatan e, yıldızımı yaptım. Şimdi sola yatan yıldızımı yapacağım. Bunlar ilmek yönünüze göre değişiklik gösterir arkadaşlar. Yıldızımız gördüğünüz gibi biri sağa biri sola yatacak. Şimdi şu ana merkezdeki tek örneğimiz şu aşağıda başladığımız yıldız, yıldızımızın bir tane düz olarak devam ediyorum. Tekrar arkadaşlar burada sağa yatan bir yıldız yapacağız. Bu dediğim gibi ilmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterebilir. Sadece sağ ve sola yatan yıldızlar oluşturmamız gerekiyor. Arada tekrar bir tane düz örüyorum. Şu şekilde üç ilmekten tekrar üç ilmek çıkartarak sola yatan bir yıldız oluşturuyorum. iki tane ters ve kenar ilmeğimiz. İlk modelimiz bu kadar arkadaşlar. Arka sırayı da örüp gelelim. Evet arkadaşlar, modelimizi bu şekilde tamamladım. İlk modelimizin görüntüsü bu şekilde. Modellerimiz üst üste geldikçe çok şık duran bir model. Şimdi en başa dönüp ilk başta yaptığımız gibi yapacağız. Ee, üst üste modellerimiz devam edecek. Kenar ilmeğim iki tane ters, altı tane düz örüyorduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gördüğünüz gibi şu ana merkezdeki ilmeğim ortaya gelecek. Bu ortadaki ilmeğimi ne yapıyorduk? Şöyle yerlerini değiştiriyorduk.
Ve üç ilmeğimi şu şekilde birlikte alıyorum. Bu modeli de birlikte yerleştirdikten sonra artık e, devamını siz getirebilirsiniz arkadaşlar. üç ilmekten üç ilmek çıkarttım. Tekrar altı tane düz örüyorum. Bu şekilde modellerimiz devam edecek. Hoş bir görüntü oluşacak arkadaşlar. Şöyle modelim, tek modelimin görüntüsü. Bu da çoklu modelimin görüntüsü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çoklu modelde daha şık ve güzel duruyor. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest ve Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.